Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Skygan nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, neden benim suda olduğumu söylemeyin çünkü arkadaşım aynısı yani. Şimdi Skygan yapmak için e, ilk önce bu elimdeki dört bloğa ihtiyacımız var. İlk önce bariyer, reddet, izin ver ve komut bloğu. Bunları nasıl alacağınızı göstereceğim ama ondan önce komutları nasıl yapacağınızı göstereyim. Komutlar, buradaki her şey kırıp tekrar geliyorlar hepsi. Tamam mı? Buraya geliyorsunuz. E, slash set block boşluk işte artık her neyse her neyse boşluk işte, sonra diamond ore, tamam mı? Sonra buranın altını kapatmayı unutmayın, yoksa insanlar içine girip ölür ve üstüne de bariyer koyun ki üstünden kırıp altına girmesinler. Sonra burası da aynı şekilde hep girip geliyor. Aynı şekilde her şey aynı, bir tek sonundaki bloğun ismi değişik. Mesela bu lapis ore olabilir. Mesela bu da iron ore, set block iron ore falan. Her, her şey aynı ama bir tek isimleri değişik işte, anladınız. Ee, burada da aynı şekilde bir tek coal ore ismi değişik. Burada ama ore falan yok. Direkt stone. Nedenini bilmiyorum. Ee, sanırım düz stone olduğu için. Yani block değil, wood değil, oak değil. Yani oak wood. Mesela bak, diğer hepsi şeydi değil mi? Ore'ydi değil mi? Bunların hepsi gördüğümüz. Bir tek bu ile bu farklı. Mesela bu wood, bu ise şey stone direkt. İşte bunlara nasıl bakabileceğinizi göstereyim hemen. Geliyorsunuz buraya, slash boşluk yok. Set block, gelin üç tane bundan ve ananı ya, yanlışlıkla oldu kanka. Ay arkadaşlar, pardon. Artık kanka kanka diye diye alıştım da. Ee, yine aynısı set block üstten üstten. Ama sakın e, bu ileriye basmayın, tamam mı? Üste akasyaya basın. Aynen. Sonra buradan görebiliyorsunuz. Mesela stone değil mi? Set stone, bak direkt çıktı. Stone mesela, önemli olan sizin stone değil de stone, mesela burada ne var? Stone brick, double slab falan. İşte onları bilmeniz mesela çok önemli. Oak mesela. O direkt yazalım, direkt çıkıyor zaten. Oak wood. Ee, ne olsun? Iron. Direkt iron block ya da iron ore direkt çıkıyor arkadaşlar. Buradan bakabilirsiniz ne istediğinize. Sonra buradaki bu ne işe yarıyor? Hemen göstereyim. Bu koyduğunuzda üstüne herhangi bir şey koyamıyorsunuz. Ya da bu Üstüne bir şey koyup da kıramıyorsunuz. Bu o işe yarıyor ve bu da bunu kıramıyorsunuz ama üstüne blok koyup kırabiliyorsunuz. Mesela Skygen'de çok büyük mü yapacaksınız? İnsanlar bir yere ev mi yapacak? Mesela bakın ben buraya yaptım. İnsanlar bir yere ev mi yapmak istiyor? O zaman işte bunu kullanacaksınız, bu elimdekini. Sonra mesela ben P V P alanda yaptım böyle. Altına hep bunlardan döşedim ki iyicene şey yapsınlar. Hmm, sonra bariyer. Bariyerler de bir yerden onlar göremiyor tabi. Elinize aldığınızda görebiliyorsunuz bir tek. Mesela buradan ben karşıya geçmek istiyorum. Ama bu engelliyor. Ee, ama elinizden çektiğinizde göremiyorsunuz işte. Bunları böyle koyup kapatın. Ben kapattım bütün alanı. Sonra burada bir de biz, benim yaptığım V I P alanım var. Çünkü işlerin kolay olmasını istemiyorum. Oradan direkt kasılırlar. Tabi buradaki V I P alanda e, aynı şekilde her şey aynı, bir tek artık bloğun ismi neyse değişiyor ona göre. Aynı şekilde burada da set block, işte her şey aynı ama bir tek bloğun ismine göre değişiyor. Sonra mesela bunları kırdığınızda her türlü geri geliyor yani. Anladınız mı? Şimdi bunları nasıl alacağınızı göstereyim. Bunlara böyle geliyorsunuz. Slash mesela komut bloğu diyorum, tamam mı? Give bu s dakika. Command alttan tire block. Tamam mı? Bakın solda gözüküyor. Onu direkt alıyorsunuz ve envanterimde bir yerde olması lazım. Bak iki oldu. Komut bloğu iki oldu. birdi iki oldu. Neyse şimdi bunu nasıl, izin verin nasıl alacağınızı göstereyim. Aynı şekilde her şey aynı. Bu aynı gibi. Sonra bu da aynı. Her şey aynı. Bir tek e, bloğun ismine göre değişiyor. Buraya da allow yazıyorsunuz. Tamam mı? Sonra bu size verildiriyor. Bakın bu da iki oldu. Tamam mı? Sonrasında bir de bu deny'yi nasıl alacağını, deny'yi nasıl alacağınızı söyleyeyim. Yani neydi lan bunun ismi? Reddet. Yani neyse. Geliyorsunuz. Slash e, give boşluk e, işte e-posta şey s. Sonra buraya işte ismi neydi mesela Deni. Deni böyle birine sadece. Gördünüz mü? Bu da iki oldu. Şimdi bariyer de aynı şekilde. Her şey aynı arkadaşlar. Give Boşluk. Boşluk. Heh. S O Ba bariyer gördüğünüz gibi. Onu da veriyor ve o da iki oldu. Evet, videomuz böyleydi. Hmm, yani bu kadar basit her şey aslında. Çok da bir şey yapmanıza gerek yok. Benim Skygan'ım birazcık büyük oldu. Ee, ama sizin kesinlikle bu aşağı değil de yukarı yapmanız lazım. Adı üstünde Skygan. Yani Sky. Ben neden neden soya yaptım hiç bilmiyorum. Emin değilim ama neyse. Bakın mesela bu gerizekalı geziniyor. Nasıl bilmiyorum. Herhalde bu başka bir yerde doğdu. Her neyse. Ee, evet. Görüşürüz. İnsanlar gelmeye başladı. Aynen. Her neyse arkadaşlar, bay bay. Videomuz böyleydi. Lütfen like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tamam mı? Çok beğeni ihtiyacım var. Bay bay.